Merhaba, ben Edward Cullen. Sen de Bella Swan olmalısın. Kusura bakma, geçtiğimiz 2 hafta boyunca hendek kazmakla meşguldüm. Seninle tanışamadım.
Merhaba.
Eğer sen de kabul edersen 5 bölümlük bir vampir filminde yer alacağız. Yağmuru sever misin?
Bana yağmuru mu soruyorsun gerçekten?
Evet. Yani sanırım.
Yağmuru çok sevmem aslında.
Ne oldu Bella? İnme mi geçiriyorsun?
Yok ya. Arada böyle oluyor işte. Ne oldu? Vampir olduğun için kokumdan mı rahatsız oldun?
Yok, ondan değil, ağzım koyun bağırsağı gibi kokuyor. Abi bir tane iğrenç ya. Bu anafas.
Ben de bakabilir miyim ona? Bu anafas.
Aynen dediğim gibi.